Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber daha önce inceleme yaptığımız Uşak hissesini tekrar inceleyeceğiz. En son biliyorsunuz üç hafta önce bir analiz yapmıştık. Bu hissede rally başlıyor diye yüzde bin yükseliş potansiyeli olabileceğinden bahsetmiştik. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir arkadaşlar. üç hafta önce şöyle baktığımız zaman çekmiş olduğumuz video buydu arkadaşlar. Ama endeks bazlı, dolar bazlı grafiğine baktığınız zaman şöyle baktığımız zaman yedi kırk sekiz seviyesinden paylaşım yapmıştık arkadaşlar. Tarihi zirve seviyesi beş seksen seviyesini kırmıştı ve bu hissenin yükselişinin devam edeceğini söylemiştik. Twitter'dan altı kırk dört seviyesinde paylaşım yapmıştım aynı Uşak hissesini. Daha sonra YouTube'da detaylı bir şekilde video çekmiştik arkadaşlar ve hissemiz an itibariyle on bir doksan altı arkadaşlar. yedi kırk sekiz seviyesinden önce on bir seksen üç seviyesine yükseldik. Oradan bir düzeltme hareketi geldi sekiz altmış dört seviyesine doğru ve tekrar bu, hatta Twitter'dan zaten size günlük olarak sürekli paylaşım yapıyorum. Düzeltmenin sonuna geldik e, diye ve daha sonra tavan tavan diye devam ediyor arkadaşlar. Bugün de endeksin geri çekilmesine rağmen güzel bir kapanış geldi. Özellikle on bir doksan dokuz on iki seviyesindeki satışları kaldıramadılar. Ee, yaklaşık yüz elli iki yüz bin lotluk bir satış vardı arkadaşlar. Yaklaşık yirmi iki milyon liralık bir satış vardı. O seviye kalkmayınca on bir doksan üç seviyelerine geriledi. Daha sonra on bir doksan altıdan kapattı arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman Uşak hissesinde e, ciddi bir e, direnç noktası kırılmıştı. beş seksen seviyesi ve beş seksen seviyesi kırıldıktan sonra şöyle grafiğimizi açalım arkadaşlar. Grafiğimizi açtığımız zaman e, bizim için on bir seksen üç seviyesi bugün çok çok önemliydi. Twitter'dan da paylaşım yapmıştım. Açıklama kısmında Twitter adresimi mutlaka takip edin arkadaşlar. Ve on bir seksen üç bir önceki zirvemiz ve bu zirve seviyesi üzerinde e, tarihi zirve seviyesinde kapanış geldi arkadaşlar. on bir seksen üçte güçlü bir kapanış değil şu an için ama e, tabii ki yarın e, geri çekilmeler görülebilir. on bir seksen üçe doğru tekrar geri çekilme, hatta daha aşağı doğru geri çekilmeler görülebilir arkadaşlar. Yani şöyle hareketler de yapabilir. Bu gayet normaldir. Geri çekilip burada bir fincan oluşturup bu şekilde yoluna devam edebilir arkadaşlar. Bunlar hepsi normaldir. Genel olarak bakalım şöyle Uşak hissesindeki e, yakın vade hedefler neresi? Bunları konuşalım. <clears throat> Evet. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz bu tarz e, hisselerde Fibonacci çekmeyi bilen arkadaşımız, Fibonacci, Fibo düzeltme seviyesini bilen arkadaşlarımız dipten tepeye doğru bir Fibonacci çekilir ve çektiğimiz zaman hemen şuradaki direnci kaldıralım. Evet, genelde e, burada günlük grafiği aldığım zaman daha net göreceksiniz ve yükseliş geldi. <clears throat> Pardon arkadaşlar.
Burada dokuz on beş seviyesi Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz seviyesiydi. Bu seviyenin altına sarkma olsa da buradan dönüş yaptı arkadaşlar. İlk gideceğimiz nokta on dört elli altı seviyesi. Muhtemelen bu seviyelerde satışlar gelecektir. Geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. Tabii ki bir haber düşer yarın, ne bileyim bedelli bedelsiz bir haber düşer. Bilemeyiz arkadaşlar. Kırar geçer ama teknik anlamda on dört elli altı seviyesi direnç durumunda. Daha sonra on dokuz doksan sekiz ve yirmi beş kırk seviyeleri potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar Uşak hissesinde. Tabii ki sadece buradaki T L bazlı hedefi arkadaşlar Uşak hissesinin e, önümüzdeki e, aylarda yirmi beş lira seviyeleri, hatta daha yukarıdaki seviyeler görülecektir arkadaşlar. Şöyle dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı durumda nedir? Sadece T L bazlı bakmıyoruz biliyorsunuz. Bugün bunu Twitter'dan da paylaşım yaptım arkadaşlar. Mutlaka uyarıyorum sürekli ama yani Twitter adresi mutlaka takip edin. Neden takip edin? E sürekli biz burada değiliz arkadaşlar. Sürekli YouTube'da olamıyoruz. YouTube'a ayrı bir zaman ayırmak gerekiyor ama Twitter hemen paylaşım yapabiliyoruz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle alalım. Bu aylık bir grafik. Buradan düşen trend kırılmıştı ve kırılımdan sonra bakın burada kapanış yaptı. Geri çekildi. Biz geçen hafta nereden döndük? Bakın bu bölgede sıfır otuz sekiz seviyesinin üzerinde kapanış gelse de daha sonra geri çekildik ve sıfır otuz sekiz, şunu kaldıralım arkadaşlar. Çok fazla sarı çizgi var. sıfır otuz sekiz seviyesinin altına sarktık ve daha sonra tekrar üzerine attık. Bu hafta hiçbir sıkıntımız yok. Bizim dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman hemen şöyle aylığa da gelelim tekrar. Daha önce direnç olarak çalışmış nokta var. Birisi burası arkadaşlar, yaklaşık sıfır elli iki seviyeleri. Bir tanesi de bu bölge sıfır elli altı seviyeleri. Yani şuradaki <clears throat> şu uyardığım yazı sıfır elli üç elli altı bölgesinde bir e, geri çekilme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani buraya çarpıp geri bir düzeltme hareketi, yani sıfır otuz sekizlere tekrar geri geleceğini düşünmüyorum ama yani en azından e, bu bölgelerde bir yorulma görülebilir arkadaşlar. Bu tamamıyla teknik anlamda yapılacak bir analiz. Yani bir haber gelir, bunu bilemeyiz. Ama özellikle şuradaki sarı bölgenin geçilmesiyle beraber, yani bu sıfır elli üç elli altı seviyesinin geçilmesiyle beraber asıl rallinin burada başlayacağı, yani tarihi zirve üç otuz seviyelerine doğru dolar bazlı arkadaşlar. Şu an sıfır kırk dört seviyesindeyiz. Bu da yaklaşık, zaten ben bunu sıfır otuzlardan itibaren analiz yaptığım için on x on bir x'lik bir yükselişten bahsediyorum arkadaşlar. yüzde binlik bir yükselişten bahsediyorum. Dolayısıyla sıfır kırk dörtten itibaren bile yukarıya devam etse, tabii ki buradan gidin alın demiyorum arkadaşlar kimseye. Herkes kendi değerler, kendi analizini yaptıktan sonra alsın. Kimseye al sat tut şunu diyemeyiz.
Teknik anlamda analizini yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sıfır elli üç elli altı seviyesi geçirdikten sonra üç otuz seviyesi potansiyel hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi endeks kaçta kapattı? yedi bin yedi yüz on dokuz seviyesinden kapattı. Bir de endeks bazlı bakalım arkadaşlar. Endeks bazlı. Uşak bölü X U yüz çarpı yedi bin yedi yüz on dört on dokuz pardon arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Evet, yedi bin yedi yüz on dokuz. Burada asıl önemli olan burası. Burada ne demiştik arkadaşlar? Bir uyumsuzluk var. Bakın şu bölgede bir uyumsuzluk var. Bu çok çok önemli. Çünkü fiyatlar aşağı yönlü giderken R S I yukarı yönlü gitmiş. Yine burada bakın dip bölge, şurada da boyun çizgisi. Yani boyun çizgisi yaklaşık sekiz elli yedi seviyesi. Dip bölgede dört elli yedi seviyesi. Arada ne kadar var arkadaşlar? iki dört lira fark var. Dolayısıyla on iki elli yedi, on üç seviyeleri, on dört seviyeleri potansiyel ikili dip formasyonun formasyon hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz neredeyiz arkadaşlar? Düşen aylıkta endeks bazlı grafikte düşen trend bugün kırıldı. Kırıldı ve üzerinde gün kapanışı yaptı. Hemen günlüğü aldığımız zaman bakın e, işte tekrar robot çizdiği için bu çizgiyi biz kendimiz çizelim bir de. Hemen şuradan alalım. Şöyle evet kaldırdık. Şimdi günlüğü aldığımız zaman arkadaşlar bakın şu bölgede gördünüz mü? Günlük kapanış üzerinde gerçekleşti. Bu muazzam arkadaşlar. R S I tarafına baktığımız zaman R S I'da şu an için bu seviyeyi geçmiş, fiyat olarak geçtik ama R S I'de bir geçiş olmadı henüz arkadaşlar. Ee, bu tabii ki olumsuz taraf. Şimdi grafiğimizi tekrar aldık. Aylıkta düşen trend kırıldı, üzerinde gün kapattı. Bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece arkadaşlar endeks bazlı grafiğimizde ilk direnç noktamız bakın bu bölgede on altı yirmi beş çıkıyor. Dolayısıyla sıfır elli altı seviyesini söylemiştim biraz önce dolar bazlı. yirmi yedi ile çarptığımız zaman hemen hemen e, bu seviyeleri on dört buçuk on beş seviyeleri, tabi bu seviyelere doğru iğne atabilir. Yani şöyle bir hareket yapma durumu söz konusu. Buradan yükseldik, geldik buraya çarptık, geri çekildi, tekrar yükseldik. Bu şekilde destek aldık ve ondan sonra rally başlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Beklentim bu şekilde. Hacim tarafına baktığımız zaman şu bölgedeki hacim inanılmaz bir hacim var arkadaşlar. Ortalamaların çok çok üzerine çıkmış. Yani bu bölgeden gelen inanılmaz bir hacim var. Dolayısıyla Uşak hissesinde yani e, buradaki grafiğe de bakalım arkadaşlar. Şu dip seviyesi iki bin yirmi iki Mayıs ayı. Şurası iki bin yirmi üç Temmuz ayı. Son üç ay içerisinde zaten ciddi bir hissede toplama var. E, Ve dolayısıyla toplamadan e, bu toplayan insanlar e, bu hisseyi bir yere götüreceklerdir. Ben e, tabii ki önümüzdeki aylarda, bu hemen bir iki ay sonra olacağını düşünmüyorum. Buradaki tarihi zirve seviyelerine doğru Uşak hissesinde devam etmesini bekliyorum. Yani şuradaki çanak tamamlanacaktır arkadaşlar. Yani şuradaki çanağı getirip tamamlayacağız. Çünkü şöyle de baktığımız zaman eğer bu on altı yirmi beş buradaki seviyeyi kırdığımız zaman belki şöyle bir hareket yapmış olacağız arkadaşlar. Yani burada bir e, ikili e, büyük resimde bir ikili dip, yani burada bir dip yaptık. Burada bir dip yaptık. Aylığa baktığımız zaman diplerimiz daha yukarıda. Şu, özellikle şuradaki dip daha yukarıda ve yükselişi destekler nitelikte arkadaşlar teknik anlamda. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman tüm hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Daha önce de üzerine çıkmışız ama bu trendi ilk defa kırıyoruz arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Trend kırılıyorsa aylık anlamda, yani aylık zaman diliminde bir düşen trend kırılıyorsa ciddi yükseliş bekler arkadaşlar. Beklentim bu şekilde. Anlattıklarımı kafanızda yorumlayın arkadaşlar. Siz de kendiniz de birkaç bilgi değerlendirin. Ona göre analiz yapın. Kendi fikirlerinizi de koyarak kendinize bir strateji belirleyebilirsiniz. Umarım yararlı oluyordur arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.